Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün bu sene ilk kış, ilk lahanamızı kesilişiyle başlayalım. Güzel bir kesim yapacağım arkadaşlar. Fazla bir telef olmadan güzel sarmalıklar çıkacak arkadaşlar. Yanları aldıktan sonra şöyle alıyoruz arkadaşlar, bakın. Bu yandan da aynı şekilde. Arkadaşlar şöyle. Sarmalıklara bakın arkadaşlar şimdi. Gördünüz mü? Ne güzel çıkıyor. Sarmalıklarını aldıktan sonra orta kalan kısmını da şey yapacağım. İster turşu da kullanın, ister salatalar da kullanılır. Arkadaşlar böyle devam edeceğiz. Arkadaşlar kesimimi yaptım. Bundan sonra haşlama suyu kaynatacağım. Lahanalarımızı güzel bir haşlayacağım. Ondan sonra içini hazırlayacağım. Ondan sonra sarmasına geçeceğim. İnşallah iyi bir sarma saracağımı düşünüyorum. Suyumuza biraz tuz atacağız arkadaşlar. Suyumuz da kaynamak üzere. Kaynadıktan sonra lahanaları içine bırakacağım haşlamaya. Arkadaşlar suyumuz kaynadı. Şöyle lahanalarımızı bastıralım.
Arkadaşlar, lahana haşlamamız şu anda sonu. Gördüğünüz gibi burada da haşladım. Son artık. Bundan sonra içine başlayacağız artık, iç hazırlığına. Arkadaşlar, lahana sarmamızın içini hazırlıyorum. 3 tane ben soğan doğradım. Siz artık bunu 2'de doğrayabilirsiniz, 4'te doğrayabilirsiniz. Lahananın durumuna göre ayarlayabilirsiniz. Bunun şimdi ben yağını koyacağım arkadaşlar. Şöyle aşağı yukarı 1,5 su bardağı kadar şöyle yağ dökeceğim. Ben göz kararı döküyorum arkadaşlar. Şöyle. Ondan sonra ocağımızı yakalım. İçine 2 diş sarımsak doğradım arkadaşlar. Görünüyor zaten farkındaysanız ayrıyetten. Ondan sonraki aşamaları göstereceğim arkadaşlar. Bulgur ve pirinçten yapıyorum ben arkadaşlar. Suya da ıslattım sıcak suyuyla. Islandı, bekliyor hazır. Soğanımız pembeleşmeye başladı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bir yemek kaşığı salça koyuyorum. Gördüğünüz gibi. Güzel karıştırıp salçanın salmasını, erimesini aynı zamanda arkadaşlar sağlayacağız şöyle.
Arkadaşlar soğanı isterseniz böyle ince doğrayın, isterseniz rendeden de geçirebilirsiniz ama ben böyle doğradım. Çok güzel oldu. Şimdi arkadaşlar biraz pul biber şöyle. Arkadaşlar şöyle biraz da nane koyacağız. Az bir kimyon arkadaşlar. Şöyle karabiber. Aslında renklendirici biber de atacaktım ama arkadaşlar elimde renklendirici biberim kalmamış. Onu da siz atabilirsiniz yani. Bunları karıştırıyoruz. Yeteri kadar kağ olacak tuz arkadaşlar şöyle. Güzelce karıştırıyoruz arkadaşlar. Ne güzel oldu. Bundan sonra arkadaşlar pirinç ve bulgurumuzu güzelce ne? Bunları güzelce 2 dakika hatta 3 dakika pirinci de kavruluyor arkadaşlar. Yani lahana sarmamızın iç hazırlığı, iç harcı diyelim. İsteyen kıymalı da yapar ama biz pirinç ve bulgurdan düşündüm. 2 dakika kavrulacak arkadaşlar. Ondan sonra bunların işini bitireceğiz. Arkadaşlar yapraklarımı sarmaya başladım. Gördüğünüz gibi Yorumlarınızı beklerim arkadaşlar. İyi mi yapıyoruz, kötü mü yapıyoruz? Haşlamalarımız bitti. Herhalde yapıyorumdur arkadaşlar. Umarım oluyordur yani. Beğenirsiniz. Tabii. Videoyu ben fazla uzun tutamayacağım. Çünkü çok uzun video çıkacak arkadaşlar. Ondan dolayı şöyle bir göstereyim dedim burayı. Bu aşamayı da. Kalem gibi çıkarmaya uğraşıyorum arkadaşlar. Mümkün oldukça yani. Elime sağlık. Gerçekten güzel oluyor. Geçen sene kışında yapmıştım arkadaşlar. Size göstermiştim. Belki hatırlayanlarınız vardır orada. Bu sene de ilk sarmamızı sarıyoruz.
Arkadaşlar, hanım evde şu an yatıyor. Gecenin bilmiyorum, saat şu an herhalde 3 civarı gece. Haberi daha yok. Sürpriz de olacak yani ona da. Gördüğünüz gibi. Bazıları kalın olabiliyor arkadaşlar. Damarlı yerlerden dolayı o kadar da olacak yani. Arkadaşlar, sarma işim bitti. Şimdi tencereye yerleştireceğim. Arkadaşlar, dibine yapışmaması için kötü kısımlardan dibine koydum. Güzel yerleştireceğim şimdi. Şöyle. Ondan sonra da pişirip yiyeceğiz. Evet arkadaşlar, sarma işimiz bitti. Tencereye de koydum. Bundan sonra artık afiyetle yeme işi var. Bunu da pişireceğim. Bir başka çekimde, bir başka yerde, başka bir içerikte buluşmak dileğiyle Allah'a emanet olun. Reklamlarıyla beraber videolarımızı izlemede kalın arkadaşlar. Sizlerin tabii ki izlemenize ihtiyacımız var. Abone olmayan arkadaşlarımız abone olsun. Desteklerinizi bekleriz arkadaşlar. Hoşça kalın.